بالعسكرية. أنا بكلية الطب، كلية الضباط.
Abi
Ya ucuz yırttı vallahi Neslihan ya.
Neslihan öyle.
Allah korusun, hepimizin başına gelebilir. Baksana bir tanesi orada sıktı, bir tane orada.
Hepimiz çok şurada Tabii, Şurada bak şurada.
Kadının dükkanı kapalı, ekmeğinden oldu 2 gündür. Kaç gün ameliyat diyorlar.
Çok iyi bir arkadaşımız.
Allah kimsenin başına vermesin. Ucuz atlatılan bir kaza diyelim.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Şükürler olsun. Şimdi maalesef çok üzücü bir olay başımıza geldi. O an ben dükkandaydım. İki el silah sesi duyunca birden dışarı fırladık. Komşum ben vuruldum dedi. Kanlar içindeydi. Baktık Allah'tan bir yerinde vurulma göremedik, yani mermi izi göremedik. Sadece gözünün kenarında biraz bir çapak vardı şöyle. Burnu kanıyordu. Yani şahısı görmedik zaten, kaçtı gitti. Hemen bayanla ilgilendik, arkadaşımızla. Üzücü bir olay tabii ama Allah'a şükür ki ucuz atlatıldı, ona seviniyoruz. Normalde burası sanat sokağı. Böyle şeylerin burada olmaması gerekiyor. Yani daha kalabalık bir anda da olabilirdi. Seken Birilerine de gidebilirdi.
Allah korusun.
Olmamasını istiyoruz tabii ki. Sonuçta Sapanca'nın adı çıkıyor. Aslında böyle bir yer değiliz. Yani üzücü bir olaydı. Allah'a çok şükür ucuz atlattık diye seviniyoruz. Yani arkadaşımız kanlar içinde kalınca tabii vuruldum dedi. Ondaki paniği siz düşünün artık. Yani tabii ki panikledi. Ama baktık sadece burnunda kanama var. Yani biz ilk önce acaba dedik bayanla mı çarpıştılar, birisine mi çarptı, o korku anında bir yere mi vurdu? Çözemedik tabii olayı çünkü bir mermi yok ortada. Yani etrafının üstünde bir mermi yoktu.
Ben yan komşusuyum olay anında yaralanan esnaf arkadaşımızın. Silah sesinden sonra dışarı çıktık. Esnaf arkadaşımızın biraz kanlar içinde kaldığını gördük. Kadın esnaf arkadaşımız yaralanmıştı. Ambulansı aradık. Ya olayın neden olduğunu bilmiyoruz. Konusunun bizimle hiçbir alakası yok. Yaralanan arkadaşla da alakası olduğunu düşünmüyoruz. Tamamen şanssızlık, kısmetsizlik. Acil şifalar diliyorum. İnşallah kısa zamanda iyileşir ve işinin başına döner. İnşallah bir daha olmaz böyle şeyler. Keşke olmasaydı böyle bir şey. Çok çok üzgünüz yani hem konuyla alakamız yok, hem sokakla bir alakası yok konunun ve olay anında kesinlikle boştu sokak.
Evet, turist var burada, yabancı turist var burada. Yani her ülkeden gelen turist var burada. Onlar da evet korkuyla kaçtılar. Yani hepimiz gibi yani dehşete kapıldık. Yani kötü kötü bizim için, sokak için kötü ama önemli olan şu anda bir insanın yaralanması ve onun acilen şifa bulması. Evet, bu sezonun tam başlangıcında yani bu insanlar burada ekmek parası kazanmak için varlar ve şu anda gördüğünüz gibi dükkan kapalı ve ne kadar daha kapalı kalacak bilmiyoruz. Bu insanların evet geçim kaynağı burası ve kapalı kaldığı zaman para kazanamayacaklar. Yani önce sağlık eyvallah ama sonra evet geçim derdimiz var. En kısa sürede işin başına döner inşallah. Yani mağduriyetinden de işte yani kim yardımcı olabilirse olmalı. Yani biz esnaf olarak zaten destekleriz ama yani yetkili merciler de gereğini yapabilir.
Olmaması daha güzel ama böyle bir şey oldu işte burada. Evet. Hediyelik Eşya poşeti.
Hediyelik eşya. Tamam. Abi senden bir fotoğraf alacağım. Güzel bir haber olmadı. Bizim açıldığımız gün darbe oldu biliyor musun? Ha, şey bizdeydi. Top bıyıklı AKP'li bakan vardı ya.
Tanıştığımız iyi oldu abi.